İşte Elif Şafak'tan Sakız Sardunya. Sakız Sardunya bir çiçek ismi değil mi? Yoksa bir çiçeği mi anlatacak bu kitapta? Şimdi size ne anlattığını gelin anlatayım. Öncelikle Sakız Sardunya'nın bir kız var ve bu kız çok zeki ve bir hayli de meraklı. Fakat isminden nefret ediyor ve annesine ben büyüyünce ismini değiştireceğim deyince de annesi Hayal Hanım herkes çiçekleri çok sever nokta diyor. Ve isminden nefret etmesinin bir diğer nedeni de okuldaki tembel arkadaşlarının onun ismiyle dalga geçmesi. Ve bu kız kitap okumaya bayılıyor. Tam bir kitap kurdu ve anne ve babası hep ona kitap okumanın yararlarından bahsederken yeteri kadar kitap okumuyorlar. Of vallahi bu yetişkinlerin dünyasını ayrı anlamak da bir hayli zor. Ve bir gün teneffüste okul kütüphanesinde gezinirken bir anda bir küre buluyor. Fakat bu kürenin üstünde 8 tane kıta var. Fakat tam onu inceleyecekken yanına bir görevli geliyor ve hemen onu çantasına atıyor. Sonra incelerim diyor. Ve aslında çok da inceleyecek vakit bulamıyor. Ve bir gün okuldan eve dönerken düşüyor ve pantolonu yırtılıyor. Annesinin çok kızacağını düşünüyor buna. Ve eve gelince annesi ona hiç kızmıyor ve buna çok şaşırıyor. Ve aynı şekilde bir de salona geldiğinde babası koltukta oturuyor. Normalde bu saatte onun babası gelmezdi. Sonra üçü de beraber bir yemek yemek için masaya otururlar. Ve sonra babası artık kızımızdan saklamayalım dedi. Ne yani, neyi saklıyorlardı ki yoksa? Annesi devam etti. Kızım biz babanla bir hafta boyunca iş gezisine gideceğiz. Ve sen de bu bir hafta boyunca anneannende kalacaksın dedi. Ve Sakız Sardunya bunun üzerine yemekten sonra odasına gitti ve çantasını hazırlamaya başladı. Ve tabii ki küresini de koydu çantasına, anneannemde incelerim diye. Ve o gün erken yattı biraz ve gece su içmek için kalkarken anne ve babasının konuşmalarına kulak misafiri oldu. Annesi babasına şöyle söylüyordu. Ameliyattan sonra işe gitmeyeceksin, tamam mı, dinleneceksin. Ne yani, ne ameliyatı? İş gezisine gitmeyecekler miydi? Sakız Sardunya bunları çok fazla kafa yormadı ve suyunu içtikten sonra da yattı. Ve ertesi sabah anneannesine gitti. Anneannesinde 3 gün falan geçirdikten sonra küresini aldı ve dışarı çıktı incelemek için. Sonra yanına 2 tane çocuk geldi. Ve bunların isimleri de Zeliş ve Asutay'dı. Sonra ona konuları anlatmaya başladılar. Biz bu kürenin içindeki 8. kıtada yaşıyoruz dediler. Ve oraya gitmemiz lazım. Bunun için de bu küre lazım. Ama kürenin şarjı çok az ve Bu kürede kitaplarla şarj oluyor dedi. Sonra Sakız Sardunya'da kütüphaneye gidelim. Oraya bırakalım kitapların arasına dedi. Üçü beraber kütüphaneye gittiler ve Zeliş ve Ostay dedi ki görevli bize görmezse sakın yani ne oluyor deme. Çünkü bizi sadece bu küreyi bulanlar görebilir dedim. Ve sonra kütüphaneye gizlice küreyi bırakıp kaçtılar. Ve sonra 3 tane kanatlı at geldi onların yanına ve onlarla beraber 8. kıtaya doğru yola koydular. 8. kıtaya geldiklerinde karşılarına bir cadı çıktı. Ve bu cadı dedi ki başkente ulaşabilmeniz için size 4 tane yol veriyorum dedi. Hangisinden geçerseniz başkente ulaşırsınız. İlk 3 yol denediler ve bu 3 yolda zorlandılar ve pes ettiler. Ama 4. yolda pes etmediler ve sonuna kadar gittiler o yolun. Ne kadar zor görevler olsa da asla pes etmediler. Ve başkente gittiler. Zeliş ve Ostay başkenti bıraktıktan sonra Sakız Sardunya'da o atlardan biriyle anneannesinin evine dönmek için yola koyuldu. Fakat dedi ki öncelikle bir yere uğramam lazım. Ve kütüphaneye gitti küreyi almak için. Sonrasında oradaki adam dedi ki neden arkadaşlarını küreyi buraya bırakıp kaçtınız? Nasıl yani, nasıl görmüştü onun arkadaşlarını? Sadece küreyi bulabilenler görüyordu. Ve yaşlı amca söyledi ki ben de küçükken okumayı çok severdim, hala da seviyorum ve bu küreyi ben de bulmuştum dedi. Senin küreni benim oğlum aldı ama ben artık yaşlandım ve benim kürem senin olsun dedi. Sakız Sardunya ilk günü kabul etmese de sonrasında adamın zoruyla kabul etti. Ve anneannesinin evine geldi. Anneannesi de onu çok merak etmişti. Gece anne babası geldi onu almak için. Sakız Sardunya dedi ki biliyorum ameliyat olduğunu dedi. Neden bana söylemediniz dedi. Sonra anne ve babasıyla uzun uzun o gün sohbet ettiler. Ve artık eve döndüler ve okula döndüğünde bir kampanya başlattı. Bu kampanyaya birçok kişi katıldı ve artık Sakız Sardunya'nın ismiyle dalga geçmiyorlardı. Tam tersi onu çok seviyorlardı. Ve Sakız Sardunya hep günlüğüne bir tane günlüğü vardı ve onun sonunda hep Sakız Sardunya ismini sevmeyen kız yazarken artık Sakız Sardunya ismini seven kız yazıyordu. Hayal Hanım ne demişti? Sakız Sardunya bir çiçek ismidir. Herkes sever. Nokta.